Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Bugün kıymalı pide yapacağım. Sizlere de tarifini vereceğim. İnşallah sizler de e, yaparsınız severek, beğenerek. E, şimdi tarifini vereyim size arkadaşlar. E, böyle iki su bardağı ılık suyum var. Ilıttım bu suyu. Şöyle bir pakette mayamı koyuyorum. İki tatlı kaşığı da şekerim var. Bunları şöyle bir çalıştıracağım. Makinede yoğuracağım bugün. Maya şöyle bir karışsın erisin dedim arkadaşlar. Ondan sonra unumu koyacağım. Burada iki su bardağına şöyle beş su bardağı unumu eledim. Şöyle birazını bırakacağım. Hepsini koymayacağım. Unu her zaman ölçülü koyuyoruz. Şöyle e, yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Onu da koyuyorum. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzum var. Tuzumu da koydum. Şimdi yoğurmaya bıraktım hamurumu. Şimdi kalan unumu da ilave ediyorum. Hamurum biraz cıvık. Burada beş su bardağı un vardı. Bir bakacağım. Şöyle hamurun kıvamına baktım. Biraz yumuşak gibi geldi bana. Şöyle bir yarım su bardağı daha koyayım. Bunu ben değişik açacağım arkadaşlar. Elimde açmayacağım. Bir ilk yapacağım. Bakalım inşallah güzel olacak. Hamurun kıvamı gayet güzel oldu. Tersine çeviriyormuş. Hı. Çıkarayım şunu. Hamurun kıvamı böyle. Gayet güzel yoğurdu. Pürüzsüz bir şekilde yoğuruyor arkadaşlar. Makine almak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim. Çok güzel yoğuruyor makine. Pürüzsüz bir şekilde yoğurdu böyle. Şimdi ağzını kapatacağım, streçleyeceğim. Bir yarım saat mayalanmaya bırakacağım.
Yarım saat mayalanacak. Şimdi arkadaşlar hamurumu yoğurdum. Hamurum mayaya gelene kadar ben içini hazırlayacağım. İçini göstereceğim şimdi size. Şöyle büyük bir boy soğanım var. Bunları da robotta çekeceğim. Şöyle bir dört beş tane de biberim var. Yeşil biber. Bunları da şöyle biraz küçülteyim. Hepsini birlikte çekeceğim. Şurada da bir tane ben buzdolabından çıkarttım ama bir tane olur yani. Kapya biber var. Şurada da dört tane, dört diş sarımsağım var. Yarım dalda maydanozum var. Bunların hepsini birlikte bir çeksin robot. Şöyle domatesin de kabuklarını soyup domates de koyacağım içine. Hepsini birlikte çektireceğim. Hı. Hı. Bunları da koyayım şöyle içine. Hepsini üç tane domates bu ölçüye. Şöyle bir bir tatlı kaşığı da bu Urfa'nın acı biberi arkadaşlar. Biber salçası. Biber salçası koyayım. Şimdi baharatlarını koyayım. Artık bunun işi tamam. Yeşil biber de acıydı. Şöyle bir tatlı kaşığı da pul biber koyacağım. Toz biberi şöyle yarım tatlı kaşığı koyayım. Acı çünkü. Şöyle bir tatlı kaşığı tuzunu koyuyorum. Yarım tatlı kaşığı da şöyle karabiberini koyuyorum. Şimdi birazdan yağsını da koyacağım. Biraz daha çektireyim. Şu şey de karışsın salçası. Şimdi bu robot işi bitti artık. Çıkaracağım robottan. Çektim yeterince. Rengi de güzel oldu. Burada da arkadaşlar kıymasını da söyleyeyim size. Şöyle bir e, yarım kilodan fazla var. Buzluktaydı bu. Yarım kilodan fazla gelir bu. E, bunu çözdürdüm. Şimdi malzemelerini çektirdim. Evet, şimdi buluşturacağız bunları. Nefis bir kıymalı pide. Hamurum kalırsa peynirli de yapacağım.
Bir de misafirim gelecek şimdi. Ahiretliğim Şerifem gelecek. Şerifemle beraber yiyeceğiz inşallah. Hı. Şimdi e, biraz da yağ koyacağım. Yağı da ne kadar koyacağım? Şöyle bir yarım çay bardağı kadar koydum arkadaşlar. Çünkü kıymam bayağı bir yağlı. Bu kadar yağ yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi güzelce bir yoğuracağım bunu. Lahmacun içi gibi oldu aynı. Evet, içim de şimdi güzelce karıştı. İçim de hazır. Şimdi hamurumuz mayaya gelsin. Açmaya başlayacağız. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, bugün bir ilk, ilk yapacağım arkadaşlar. Makinede açacağım şimdi. Ee, ben de ilk defa yapacağım gerçekten. Hiç yapmadım. Nasıl olacak bilmiyorum. İnşallah güzel olur. Hamurum maya gelmiş. Gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Şöyle önce bir bezelerini alayım. Bu e, erişte makinesinde arkadaşlar erişteyi kesiyordum ama hiç e, e, pide yapmadım doğrusu. Düşündüm güzel yapacağını e, zannediyorum. İnşallah güzel olacak. Şöyle bezelerini alayım. Şöyle mandalina büyüklüğünde aldım bezilerini. Şöyle. Bezilerimizi aldık. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane oldu. Şimdi üzerlerini kapatayım, kurumasınlar. İlk yaptığımı şöyle şöyle biraz uzatarak biraz şöyle merdane yardımıyla açacağım. Şöyle yapacağım. Birazcık makinenin ağzına göre hazırlayacağım. Ee, bütün hepsini de hazırlayayım. Hem de hamurlarım biraz yumuşasın. Ondan sonra açayım makinayla.
Şöyle hepsini merdaneyle böyle yaptım. Şimdi makinede açacağım. Makinenin ayarını şöyle önce biraz açtım. En son ayara getirdim. Hadi bismillahirrahmanirrahim. İnşallah güzel olacak. Biraz daha aç, kısayım ayarını biraz. Heh, tamam. Şöyle oldu. Şu kadar. Tepsimde burada hazırladım tepsimi de. Şöyle tepsinin boyuna göre yapacağım zaten. Şöyle. İşte böyle. İşte bu kadar. Şimdi burada da içini koyacağım. Gayet ince oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İncecik. Eller daha düzgün oldu. Yani ilk defa deniyorum ama şimdi içini koyacağım. Şöyle göstereyim size içini nasıl konacağını da. Bismillahirrahmanirrahim. Alet işler, el övünür derler arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu makinayla da böyle incecik ve düzgün oldu. Düzgünce açtık. Şöyle bir e, kenarlarını da bir parmak bırakıyorum. Kenarlarını tamamen koymuyorum. Her tarafını. O kenarlarını da şöyle kapatacağız şöyle. Burayı da böyle. Şöyle iki ucunu da birleştireceğiz şöyle.
Şöyle bir tane daha koyabilirim şuraya. Hı. Evet, şunu da koyayım. Dört tanesi birden pişer. Şöyle bir damla yağ sürdüm arkadaşlar. İki yumurta sarısı var burada. Şöyle kenarlarına da yumurtanın sarısını süreceğim böyle. Evet, pişmeye hazır. Hadi fırına. Evet, pidelerimiz kızardı. Evet. Pidelerimiz kızardı. Şimdi de e, üzerine tereyağı sürüyorum böyle. Yumuşasın güzelce, lezzet versin diye de. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pidelerim çok güzel oldu. Mis gibi kızardılar. E, makinede de güzel oldu arkadaşlar. Beğendim ben. Eğer makineniz varsa siz de deneyin. E, yapabilirsiniz yani. Güzel oldu. Kesimini de göstereyim, sunumunu da size. İncecik oldu gerçekten. Gördüğünüz gibi harika bir pide oldu.
Hamuru e, çok güzel oldu arkadaşlar, incecik. Yapıp yemenizi tavsiye ederim gerçekten. Evet arkadaşlar, pidelerimi beğendiyseniz yorumlar bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Meliha'nın dünyasında kalın.